Pektus ekskavatum yani kunduracı göğsü deformitesi. Tüm dünyada ve ülkemizde en sık görünen göğüs ön duvarı deformitesi. Bunlar sonradan elde edilemez. Doğuştan itibaren vardır. Konjenitaldir. İlk doğumdan itibaren minimal olduğu için fark edilemeyebilir. Bunun takip eden süreçte kişinin göğüs kafesinin gelişimine paralel olarak bu deformite de kendini iyice belirginleştirir. Bazen deformite 11-12 yaşına kadar da aile ve sağlık personeli tarafından tanısı konamayabilir. Ama ilerleyen dönemlerde deformite ortaya tamamen çıktığı için tanısı konulur. İdeal tedavi yaşı 8-12 yaş. 8-12 yaşta özellikle ameliyatsız tedavi son derece faydalı olmakta. Komplike olan, ağır olan deformitelerde ise cerrahi yapmakta ciddi fayda var. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.